Merhaba arkadaşlar. Bugün dizel xsara 2004 model polen filtresini değiştireceğiz klimanın. Polen filtresini ben parçacıdan temin ettim. Hatta karbonlu diye aldım bunu. Bir de bunun normali vardı. Bu daha iyi dediler. Şase numarasını verdiğim zaman uygun filtrenin bu olduğunu söylediler. Size de şöyle göstereyim. Belki almak isteyebilirsiniz. 35 liraya temin ettim bunu. Şimdi bizim Xsara'larda sağ tarafta torpido kapağının altında bir keçe var. Ben bunu söktüm. Bunu aşağı doğru klipslerini bastırdığınızda zaten çıkacaktır. Zaten tornavida başlı bu plastik bir vida. 3 tane var. Şimdi aşağı doğru bakalım. Yeri gelmişken şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu klima giderini gösteriyor. Şurada dışarı çıkış yeri var. Buradan su geri tepip klima gideri tıkandığında buraya komple su akar. Çok kötü bir durumdur. Bende oldu, başıma geldi. Etrafına Dyson yapıp yerine soktum. Bazı arkadaşların şu boru bir şekilde yerinden çıkmış ya da çıkarılmış. O boru da şuradaki fanın oradan geliyor. O da oraya bağlı. Yoksa mutlaka onu takın. Şimdi şurada alta bakarsak dar uzun bir tane şey var. Ben bunun cıvatasını gevşetmiştim. Onun cıvatasını sökelim. Evet. Daha sonra bunu bu şekil kaydırdığınız zaman bu kızaklıdır zaten. Yerinden çıkıyor. Benimki iki parça kırılmış daha önceden. Sorun değil. Ben gene yerine takabiliyorum onu. Evet. Gördüğünüz gibi normalde bu tek parça olması lazım. Filtre burada. Şöyle tutup aşağı doğru çekerseniz bütün çöpü, çöpele, pisliği tutan filtreyi çıkarmış olursunuz. Gördüğünüz gibi bu eski filtre. Yeni filtreyi alalım. Boyutu biraz farklı olabilir. Yani benimkinde nasıl bilmiyorum. Yerine takınca göreceğiz. Mümkünse bunun içerisine bir hava tutarsınız. Toz pislik vardır mutlaka bir yerlerinde. Evet. Şu anda ben filtreyi yerine bu şekilde soktum. Daha sonra şu an telefon elimde olduğu için takamıyorum. Ama mantık olarak yerine taktıktan sonra bunu kızağa geçecek şekilde yerine takın ve vidasını sıkın. Daha sonra bu klipsleri de aynı şekilde yerlerine düzgün bir şekilde takarsanız sorun kalmayacaktır. Yani bakmanız gereken aslında en önemli yer şu tahliye gideridir. Bazı arkadaşlar diyor ki klimayı açınca içeri su doluyor. Sebebi burasıdır. Ya tıkalıdır, ya boru yerinden çıkmıştır, ya da takılıyken dışarı değil de içeri tepiyordur. Yani bende tıkalı değildi. Boru da yerindeydi.
Fakat orada bir açıklık mı olmuş artık geçmişte bilmiyorum ne olmuş. Bütün su içeri doluyordu. Ben bunu onardım. O gün bugündür sorun yaşamıyorum. Motor tarafında da bir borusu var yere doğru dönük bir şekilde. Ona da bakın. Yerinden çıkmış mı, çöp çöpelek toplamış mı vesaire. Şurayı bir daha göstereyim isterseniz. Şu aralığı gördüğünüz gibi. Bu arada benzinli modellerde de aynı yerde. Belki kapağı dar, uzun ya da geniş olabilir. Ama mantık aynıdır. Montajı aynıdır. Bu konuda siz de kendiniz de yapabilirsiniz. İlla ustaya göstermenize de gerek yok. Bir tornavidaya yani yeterli, <laughs> bir tornavidaya bakar. Benlik bu kadar arkadaşlar.